Hikaye, mütevazı bir Japon ayakkabıcısı ile bir Formula bir lastiğinin ortak noktası nedir? Cevap sizi şaşırtacak. İşte bir adamın vizyonu ve bir espadril başlayan küresel bir imparatorluk olan Bridgestone'un hikayesi. Japonya, bin dokuz yüz otuz birdeyiz. Dünya büyük buhranın ortasında. Kyushu adasındaki küçük bir şehir olan Kurumeli bir girişimci olan Shōjirō Ishibashi, aile ayakkabı işinde zaten yeteneğini kanıtlamıştır. Ancak Ishibashi'nin daha büyük bir amacı var, Japonya'nın ilk lastik şirketini kurmak istiyor. Fikir mantıksız değildi. Japonya, başta Amerikalı olmak üzere yabancı lastiklerin ithalatına bağımlıydı. Ishibashi bir fırsat gördü, yerel pazar için rekabetçi bir fiyata kaliteli lastikler üretmek. Böylece Bridgestone Co. Limited doğdu. Adı, kurucunun soyadının ustaca bir uyarlamasıdır, Ishi, taş anlamına gelir ve Beşi, köprü anlamına gelir. Taş köprü, Bridgestone, basit, doğrudan ve net bir uluslararası hırsa sahip. İlk yıllar zordu. Ishibashi, yerleşik yabancı markaların direnişi, teknoloji eksikliği ve hammadde kıtlığı ile karşılaştı. Ancak girişimci ruhu ve kalite takıntısı engelleri aşmasını sağladı. İlk zorluklardan biri teknolojiydi. Ishibashi, yetenekli mühendisler işe alarak ve üniversitelerle ortaklıklar kurarak araştırma ve geliştirmeye büyük yatırımlar yaptı. Ayrıca en gelişmiş üretim tekniklerini incelemek için Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'ya gitti. Kalite, önceliklerinden biriydi. Ishibashi, yabancı markalarla rekabet etmenin tek yolunun üstün bir ürün sunmak olduğuna inanıyordu. Hammadde seçiminden son denetime kadar üretimin her aşamasında sıkı kalite kontrolleri uyguladı. İkinci Dünya Savaşı yeni bir zorluk getirdi. Şirket, Japon ordusu için lastik üretmeye zorlandı ve fabrikaları bombalandı. Ancak Ishibashi, şirketi ayakta tutmayı başardı ve savaştan sonra onu yenilenmiş bir güçle yeniden inşa etti. bin dokuz yüz elliler, Bridgestone'un uluslararası genişlemesinin başlangıcı oldu. Şirket, ürünlerini diğer Asya ülkelerine ihraç etmeye başladı ve bin dokuz yüz altmış yedide Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk şubesini açtı. Ancak asıl atılım, Amerika Birleşik Devletleri'nin en ikonik lastik markalarından biri olan Firestone ve Rubber Company'nin bin dokuz yüz seksen sekizde satın alınmasıyla gerçekleşti. Bu satın alma, Bridgestone'u dünyanın en büyük lastik üreticisi haline getirdi. Firestone'un satın alınması tartışmasız değildi. Yıllar sonra, Bridgestone Firestone, Ford Explorer araçlarında bulunan kusurlu lastiklerin toplu olarak geri çağrılması nedeniyle bir krize girdi. Skandal onlarca ölüme neden oldu ve markaya olan güvende büyük bir kayıp yarattı. Bridgestone, benzeri görülmemiş bir imaj kriziyle karşı karşıya kaldı. Şirket milyonlarca lastiği geri çağırdı, mağdurları tazmin etti ve kalite kontrollerini güçlendirdi.
Kriz derin bir yara izi bıraktı, ancak aynı zamanda Bridgestone'un sorumluluk ve şeffaflık hakkında önemli dersler çıkarmasına yardımcı oldu. Zorlukların ötesinde, Bridgestone yenilikçi bir marka oldu. Radyal lastikler, havasız lastikler ve çevre dostu lastiklerin geliştirilmesinde öncü oldu. Ayrıca Formula bir, MotoGP ve diğer yarışmalarda ekiplere lastik tedarik ederek motor sporlarının önemli bir itici gücü oldu. Ve işte efsane burada devreye giriyor. Formula birde Bridgestone lastikleri kullanan pilotları takip eden bir lanet hakkında söylentiler olduğunu biliyor muydunuz? Bazıları Japon markasının kazalar ve kötü şansla ilişkili olduğuna inanıyor. Gerçek şu ki, Bridgestone bin dokuz yüz doksan yedi ve iki bin on yılları arasında Formula birde başarılı bir şekilde yer aldı ve Ferrari, Williams ve McLaren gibi ekiplere lastik tedarik etti. Bu dönemde Bridgestone lastikleri kullanan pilotlar çok sayıda dünya şampiyonluğu kazandı. Ancak, Michelin'in tüm takımlarını yarıştan çekilmeye zorlayan iki bin beşte Indianapolis'teki Ralf Schumacher'in kazası gibi ciddi kazalar da yaşandı. Bazıları bu olayları Bridgestone'un sözde lanetine bağladı. Ancak gerçek şu ki bunlar lastiklerin tasarımı, devrelerin özellikleri ve hava koşulları gibi faktörlerin birleşiminden kaynaklandı. Günümüzde Bridgestone, bir lastik şirketinden çok daha fazlasıdır. Kimyasal ürünler, spor malzemeleri ve inşaat malzemeleri üretimi gibi çeşitli alanlarda faaliyet gösteren küresel bir devdir. Şirket, kurucusunun değerlerine sadık kalmaya devam ediyor: kalite, yenilik ve sosyal sorumluluk. Bridgestone, sürdürülebilirliğe ve çevrenin korunmasına kendini adamıştır ve karbon ayak izini azaltmak ve geri dönüştürülmüş malzemelerin kullanımını teşvik etmek için çeşitli girişimler başlatmıştır. Çünkü bazen ve basit bir lastiğin arkasında, hırs, üstesinden gelme ve dayanıklılıkla dolu bir hikaye vardır. Bu hikayeyi beğendiniz mi? Daha fazla efsane ve marka öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olun ve bize bir yorum bırakın. Başka hangi hikayeleri anlatmamızı istediğinizi bilmek isteriz.